Herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray ile ilgili haberler ve son dakika gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bundan sonraki süreçte paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haydi şimdi haberlerimize geçelim. GALATASARAY'A ÇİFTE piyango dört nokta sekiz milyon euro. Transfer için kaynak arayışında olan sarı kırmızılı kulübe müjde üstüne müjde geldi. Galatasaray'da yeni sezon transfer planlaması tamamen kendi kaynaklarından toparlanıyor. Yönetim bu konuda bütçe oluşturmaya çalışırken müjdeli haberler üst üste geliyor. Telles'ten bir milyon sekiz yüz elli bin euro. Alex Telles'in Porto'dan Paris Saint Germain'e satışından yüzde on kar payı alacak olan sarı kırmızılılar böylece kasasına bir milyon sekiz yüz elli bin euro koyacak. Bu para için satışın resmen gerçekleşmesini bekleyen Galatasaray'a bir müjde de Maicon'dan geldi. Bir buçuk yıllığına El Nassr'a kiralanan ve kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan başarılı oyuncu için teklif geldi. Suudi Arabistan temsilcisiyle otuz yaşındaki oyuncu için yapılan görüşmeler neticesinde üç milyon euroya anlaşmaya varıldı. İki transferin de resmen gerçekleşmesinin ardından Galatasaray yeni sezon transfer bütçesini hiç beklemediği iki sürpriz gelişmesiyle oluşturmuş olacak. Transfer dönemi Aslan için dört nokta sekiz milyon euro artıyla başlayacak. Galatasaray, Telles'i altı buçuk milyon euro bonservisle satarken ikinci satışından elde edilecek karın yüzde onu için madde koydurmuştu. Göztepe transferi bitiriyor. Kiralık gittiği kulüp Brugge'de kadro dışı bırakılan ve Galatasaray'a geri dönen ancak istenmeyen adam ilan edilen Mbaye Diagne için Göztepe ekibi ile menajerler arasında temas kuruldu. Diagne'nin de Süper Lig'de oynamaya sıcak baktığını söyleyen menajerler uygun bir rakama transferin gerçekleşebileceğini dile getirdi. İngiltere ve Hollanda'dan da talipleri olan Diagne'yi Galatasaray'ın bir buçuk milyon euroya kiralamayı kabul ettiğini söyleyen menajerler yıldız oyuncu için İzmir ekibine başvuru yaptı. Bu konuda son kararı Göztepe'nin teknik direktörü İlhan Palut'un vereceği bildirildi. Galatasaray ile ilişkileri çok iyi olan Göztepe yönetiminin Palut'un onay vermesi halinde transferin tamamlanacağını belirtiyor. Diagne, Belçika ekibi Kulüp Brugge'de kadro dışı kalmış ve tepki çekmişti. Senegalli golcünün kendisini bulması için Türkiye'ye dönmek istediği iddia ediliyor. Babel'in tek şartı M L S. Galatasaray'ın yeni sezon planlamasında yer almayan isimlerden biri de Ryan Babel. Ajax'taki kiralık sözleşmesi sona eren Hollandalı yıldız, Galatasaray'a geri döneceğini ve kariyerine Türkiye'de devam edeceğini açıklamıştı. Transfer tekliflerine kapıları kapatan deneyimli futbolcunun menajerlerinden yalnızca A B D takımlarından gelecek teklifleri değerlendirilmesi istendi. Yüksek maliyeti kadar oyun sistemine de uymaması nedeniyle planlama dışında kalan Babel, teknik direktör Fatih Terim tarafından kesinlikle takımda düşünülmüyor. Babel'in adı daha önce M L S takımlarıyla anılmıştı. David Beckham'ın da kulübü olan Inter Miami'nin başarılı oyuncuyu kadrosuna katmak istediği ifade edilmişti.
Galatasaray'da yerli stoperde Oğuz Yılmaz da listede. Gelecek sezon yerli piyasasında etkili olmayı planlayan Aslan'da bu konuda çalışmalar da devam ediyor. Sezon içerisinde takip edilen oyuncularla ilgili liste her geçen gün genişliyor. Özellikle stopere iyi bir yerli alternatif kazandırmak isteyen teknik direktör Fatih Terim'in Balıkesir'de sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken, transfer olduğu Denizlispor'da şampiyonluk yaşayarak Süper Lig'de de takımının vazgeçilmezlerinden biri haline gelen Oğuz'un Ege ekibindeki kontratı da sona eriyor. Maliyet olarak da yük olmayacak oyuncu için sezon bitmeden harekete geçilecek, menajerleriyle görüşülecek. Florya'da tempo düşmüyor. Sezonun kalan kısmına Rizespor maçıyla başlayacak olan Galatasaray'da hazırlıklar yoğun tempoda devam ediyor. Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen dünün ilk idmanına kor stabilizasyon hareketleriyle başlandı. Pas çalışmaları üzerinde durulurken ana kısımda oyunsal formda dayanıklılığa yönelik çalışmalar gerçekleştirildi. Akşam idmanında ise taktik çalışması vardı. Galatasaray'da maske satışı yarın başlıyor. Galatasaray, pazartesi günü lisanslı maske satışına başlayacağını açıkladı. Sarı Kırmızı Kulüp, koronavirüs salgını nedeniyle koruyucu maske satışına başlıyor. Galatasaray Store'un sosyal medya hesabından konuyla ilgili yapılan açıklamada maske çeşitlerimiz pazartesi günü g s store nokta org'da, çarşamba günü ise tüm mağazalarımızda denildi. Galatasaray YouTube kanalı Avrupa'da ilk onda. YouTube üzerinden yayın yapan ve abone sayısı bir milyon üzerinde olan iki Türk spor kulübü var. Galatasaray, YouTube platformunda Avrupa genelinde en fazla abonesi olan spor kulüpleri sıralamasında onuncu sırada bulunurken Fenerbahçe ise on ikinci sırada yer alıyor. dokuz nokta dört milyon abonesi olan Barcelona, Avrupa'da YouTube'dan en fazla izlenen spor kulübü konumunda. Galatasaray koronavirüs testi sonuçları açıklandı. Galatasaray'da belli aralıklarla yapılan koronavirüs testlerinde son yapılan beşinci testin sonuçları belli oldu. Sarı Kırmızılar'da bütün ekibe yapılan testlerde negatif çıktığı açıklandı. Liglerin devam etme kararı verilmesinden önce kulüpler çalışmalarına başlamış ve her kulüp belli aralıklarla tüm ekibe koronavirüs testi yapmaya başlamıştı. Bu kulüpler arasında yer alan takımlardan birisi de Galatasaray. Sarı Kırmızılılar takımın tamamına belirli aralıklarla koronavirüs testi yapıyor. Son olarak beşincisini yaptığı testlerin sonuçları da belli oldu. Tam seksen beş kişiye yapılan koronavirüs testi sonuçları negatif çıktı. Sarı Kırmızılar test sonuçlarını şu şekilde açıkladı. Galatasaray futbol takımı tüm oyuncuları, teknik direktörümüz Fatih Terim, yardımcı antrenörlerimiz, performans, sağlık, idari ve destek kadrolarından toplam seksen beş kişiye sponsor hastanelerimiz Medical Park ve Liv Hospital'ın katkılarıyla bu sabah yapılan kovid on dokuz P C R testleri sonuçlanmış ve tüm testler negatif çıkmıştır. Oyuncularımız ve teknik heyetimiz ile aktif çalışan sağlık ve idari kadrolar için altıncı, diğer tüm çalışanlar için ise beşinci kez yapılan testler Türkiye Futbol Federasyonu öneri protokolünün süre ve frekans maddesine göre devam edecektir.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Galatasaray ile ilgili son dakika gelişmelerini aktardık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bundan sonraki süreçte paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.